Hayırlı akşamlar dostlarımız. Biraz önce anlattığımız zeytinyağımız, Hindistan cevizi yağımız ve Hint yağımızı belirli oranlarda karıştırdık. Ee, yağlı gül suyumuzu da ilave, ilave ettik. Şimdi ise şu görmüş olduğunuz hakiki saf yeşil gül yağımızı sabunumuzun içerisine ekliyoruz. Şu şekilde. Tabii bunu son evrede ekliyoruz. Çünkü sıcakta gül yağı buharlaşacağından. Şimdi de gül yapraklarımızı şu şekilde ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Güle güle iyi günlerde kullanın inşallah.